Efendim Yaman Company on lira göndermiş. İyi yayınlar abla. Sesin tek TikTok'a çıkmış. Herkes video çekiyor.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs>
yüz kırk dokuz bin beğeni mi? Nasıl, herkes bu sesle video mu çekiyor? Şaka değil mi?
Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye.
Ya şuradan mı bakılıyordu? Bir saniye durun. <laughs> Bir dakika, şu an, şu an çok gerginim. Ay bir sürü video var bu. Abi kaç video? bin yüz yirmi üç video. bin yüz bu sesle çekilen önümde bin yüz yirmi üç video var.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye.
O kafandaki de çok tatlıymış kafası.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var. Allah.
Abi! Müthiş. Ay! Of! Arkadaşlar artık bana TikToker Queen <laughs> derseniz çok sevinirim.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var.
Ya yorumlarını nasıl görebiliyoruz? Ben yorumlarını <laughs> görmek istiyorum.
Ya Caner sus. Bir şey söyleyeceğim. yüz kırk dokuz bin like bunda, doksan bin like bunda, kırk dört bin like bunda.
Kavga var. Kavga var. Kavga var.
<laughs> Ya Allah, çıldıracağım. <clears throat> Telif atabiliyor muyuz? Atmam be, yazık. Neden? Telif atmam. <clears throat> Yok, telif atmam. Olmaz öyle şey. Niye atayım? Ayıp lan, niye telif atayım?
Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var.
<laughs> Çıldıracağım. Aa, I'm shocking now. <laughs> TikToker Pelo. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Kavga var.
Ay maşallah.
Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım.
Ne kadar güzel. Çok güzelmiş.
Kavga var. Allah,
E bu şey değil mi? Demet Özdemir'in aynısı. Pelo ünlü olduk diyor. <laughs> Yarabbim. Sussana. Aa, Selçuk hoş geldin.
mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen
En iyisi budur diyebilir miyiz? Roblox. Allah'ım bir şey düşünüyorum şu an. Gerçekten benim sesim mi acaba? Ya peki bir şey söyleyeceğim. Böyle videolar atılıyorsa
kavga var. Allah,
başka sesimde başka videolar atılıyor olma ihtimali nedir?
Baby shark do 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 baby.
Abi hayır ya.
mahallede kavga var. Hmm, bayılırım.
Allah'ım hayır.
Ay, ya Allah. Çok şükür ya Rabbim. TikTok'ta meğersem ünlüymüşüz. Ama haberimiz yokmuş. Sekiz buçuk milyon ne? Nereden görüyorsun sekiz buçuk milyon?
Baby shark do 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 do.
Ya sus Pelin ya. Sus. Salak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Aktiflik düştü. Aktiflik çok düştü. Yorum yapar mısınız?
Kavga var.
Allah'ım bunu her gördüğümde. Bir dakika. Pqueen tagine girdiğimizde mi görüyoruz onu? Ne? Ne? Yemin ediyorum benim bireysel sekiz buçuk milyon görüntülenmem <laughs> yoktur. Aa! Ya! Ya! <laughs> Eda, öpüyorum seni bir yerde bu videoya denk gelirsen. Dünyanın en güzel TikTok videosudur diyebilir miyiz? <laughs> Tatlı, tatlı, ıvı, ben bir şey baptım. <laughs> Sekiz buçuk milyon. Allahu Ekber. Mia halıya kakasını yapıyor. Mert'i zaten biliyoruz.
Evet.
Linkine girmiştir iki kişi, ikisine de iz gitmemiştir.
Ey Allah'ım ya Rabbim, gene itlik serserilik yok ya Rabbim ya Resulallah. İyi çok şükür bunda sadece bir tane video varmış. Oh, çok şükür ya Rabbim.
TikTok'tan çıkabilir miyim? Özenirim. <laughs>
Allah'ım ben ne zaman it olacağım?
Yani
Baby shark doo baby.
ben masum masum videomu çekiyorum ya. Yayın yapıyoruz işte. Bu ne şimdi?
Baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark doo doo baby shark. Baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark doo doo baby baby
Ne bu? <laughs> Yani Allah Muhammed aşkına. Ceren'ün. Romance Club mı bu? <laughs> Ya Allah'ım. Hayır, arkada neden benim Baby Shark söylediğim <laughs> ses var? Neden? Ve neden bin üç yüz otuz sekiz kişi bunu beğendi? Ağlamam geldi. İşte. Hayır. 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 Hayır, bunu <laughs> kabul etmiyorum. Bunu hayır. Söylemiyor. Söylemiyor. Bunu kabul etmiyorum. Bunu kabul etmiyorum. Amca başka bir şey söylüyor. Küçük kardeşimiz ona eşlik ediyor. Bunu kabul etmiyorum.
baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark doo doo baby shark baby
Vay le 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 le. Hayır. Öyle bir şey de yok değil mi? Cemcelci misin? Cemcel ne? Abi biz burada masum masum yayınımızı yapıyoruz. <laughs> Bugünleri de mi görecektik? Aslında ben servis ediyorum hepsini. Her bir videoyu aslında ben servis ediyorum.
baby shark doo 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 baby shark doo doo baby shark doo doo baby shark.
Cemcel ne? Oy.
Cellat'ın popkeki. Ah.
Baby.
Balım sen neler paylaşıyorsun? Senin niyetini çok masum olduğunu ben farkındayım. Ne? Ne? Lan ben TikTok'ta ünlüyüm. Lan ben TikTok'ta ünlüyüm. Oğlum ben TikTok'ta ben TikTok'ta ünlüyüm. Ünlüyüm. Fan hesabıyım, anlayın artık <laughs> yazmış. Hepsi nokta. Annem e e e e. <laughs> Neyin şokunu yaşıyor ki? Sen ama bu ama <laughs> ya. Kahkül. <laughs> Aşırı salak oldum. Şu an inanamıyorum. Annem e e. Yo, gayet iyi niyetli. Belli ki editler falan yapan bir sayfa yani bir adet Pelinyon ama işte senin editlerini kötü niyetli kullanıyorlar. Ve bu otuz dört bin beğeni mi almış bu? otuz dört bin izlenmiş. Oh yeah! La Costa Suavella. Bir şey söyleyeceğim. Tek başıma da değil, sizi de yakmışım. <laughs> Bak Caner'im, hebele Caner'im. S M alt tire iki Dilaye görüyor musunuz? Bak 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 Caner'e bak Caner'e. <laughs> Caner'e bak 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 bak. Didarez'e bak Didarez'e, Allah aşkına. Server Yi Yağız görüyor musun? Bak yanımda sizi de götürüyorum. <laughs> Cemre. Tek de gitmemişim, yanımda sizi de götürmüşüm bir de üstüne. Burada kim eksik? Çınar yok mesela. Genelde böyle vakitlerde <laughs> Çınar olur. Dur bakayım, bak bakıyorum bize. B G M sıfır sekiz, Afrodit Rana, Mehmet, e, Mehmet Eren, Büşra, Young Lovely, Arık. Bak bak Banu'ya bak Banu'ya. <laughs> Hepinizi yakacağım.
Anam Mehmet coşmuş hatta ya. Mehmet bayağı coşmuş. Ay Allah'ım. yüz yetmiş üç bin. İnanamıyorum. Merve Bella ile mi ünlü olmuşuz orada? Yüksek ihtimalle Merve Bella ile ünlü olmuşuz bu arada.
Are you ready? Birlikte beraber.
Bella valla bella. La Costos bella. Allah aşkına gene Mehmet'le Caner'i gördüm. Ay. Ay Allah'ım şu an çok mutluyum. En azından bu sefer tek başıma yanmamışım. Sizle birlikte yanmışız.
Mehmet Efendi. Are you ready?
Ya Dideraz bak ne zaman Erve altmış bir bak ne zaman açsam Dideraş orada, görüyor musunuz? Allah şu an gene buradadır. Gene buradadır. Burada mısın? <laughs> Bak bak gene buradadır. Gene buradadır. Bitmiştir burada. <laughs> Ay çıldırıcıyım. Ay. Ay Allah'ım çıldırıcıyım gerçekten. Bak hepsi burada. <laughs> Hepsi görüyor musun? Ay. Efendim TikTok'ta da ünlü olduğumuzu öğrendik. Evet. Ne diyeyim ki?
Ben geldim.
Ay.
Tell me, what can I do?
Evet. Batu'yu da yakmışız.
I just wanna taste of you.
Ya kardeşim sana ihtiyacım olduğunu nereden çıktı? Oy. Kalbimden vuruldum. Aslıları gördün mü?
İlla, illa beni buraya getirecek.
Ve hiç spor yapmıyor. Ve full bol soslu bol acılı Hatay dürümle besleniyor. Düşünebiliyor musunuz? Allah'ım çok teşekkür ederim ya. En azından bir şey söyleyeceğim.
Şarkı tuttu bir şarkı baby.
Bir iki tanesi hariç, bir iki tanesi hariç fark ettiyseniz hiç öyle üzerine seslendirme çekilmemiş. Bunlar yaşanabilir ama yani seni bir daha öpüyorum bebişim. Ama yani buna gerek var mıydı? Tabii bu da bir soru. Ay.
Ben <laughs> yokum artık, nickimi değiştireceğim. Nereye kadar kaçacaksın Caner? Nereye kadar kaçacaksın? <laughs> Nereye kadar kaçabileceksin? Bak ben kaçamamışım. Bak ben kaçamamışım, görüyor musun? Kaçamamışım, oradayım. Oradayım, sesimle insanlar, insanlar sesimle video çekiyorlar şu anda. Ya yarın bir gün TikTok en iyi muhteşem akımlar diye video yüklenir. O video bir milyon izlenir. Ve içerisinde de benim sesimle çekilmiş olan videolar olursa ne yapacağız? Ne yapacağız ya? Hayır, hadi diyelim ki, hadi diyelim ki bir de böyle sizi böyle oynattırdığım, Merve Bella eşliğinde oynattırdığım videolardan bir tanesi düşüyor. Hepinizin niki gözüküyor. Hepinizin niki var orada. <laughs> Ne yapacağız o zaman? <laughs> Telif. Bizim yerimize telif atmayacağım ki, bana ne, rezil olduysak birlikte <laughs> olacağız. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ama şöyle düşünmek lazım. Şimdi şöyle bir dakika, bir saniye. Bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Şöyle düşünmek lazım. Ee, biz utanılacak bir şey yapmadık. Bunu öncelikle belirtelim. Biz orada gayet düzgün, efendi efendi müziğimizi açmışız. Chatimle beraber dans eğiliyoruz. Yaptığımız asla ve kat'a kötü bir şey yok. Bu klibi almışlar, TikTok'a yüklemişler. Fena mı oldu TikTok'ta? TikTok'ta Mert Nahmiyas'tan sonra kaliteli bir şey görmüş oldu. Fena mı? Fena mı? Ne güzel. Kaliteli bir şeye, kaliteli bir şeye öncülük etmiş olduk. Buna böyle bakacaksınız. Buna hep birlikte böyle bakacağız, tamam mı? Biz oraya da hani oraya da kalite götürdük. Kalite ve kültür elçisi gibi düşün. Siz artı ben. <laughs> Hep birlikte, tamam mı? Başka türlü, başka türlü bunu şey <laughs> yapamayız. Kaliteye kalite kattık. Kesinlikle katılıyorum Pozitron sana. Kesinlikle katılıyorum. Asrey, evet. Evet, kaliteliyiz be. Herkesten bir kez daha nefes alıp şunu demesini istiyorum. Bizler kaliteli insanlarız. Bizler oraya kalite götürdük. Kendimizi böyle şey yapmamızı istiyorum efendim.